Yapmasana ya. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte abi gözüm yapma yapma.
Ya ben takım. Niye?
İstemiyorum. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte nane bir bebeğe bakıcılık yaptım adlı açıklamalı bir tane oyunun oynayacağım.
<laughs> Bu kadar.
<laughs>
Ve yine ben varım Taha'nın yanında.
Evet yine.
Her zaman olduğu gibi.
Daha zaten dün çekmiştik.
Yani.
Bugün burada kaldım.
Dün de kaldım. <laughs> Al saçı çok komik.
Ya yapma ya. Dur şimdi asansör açılıyor.
Evet.
En son burada kalmıştık arkadaşlar.
Osuruk çuvalı geliyor.
En son burada değil de bir kere şunu şimdi besleyeceğiz.
Hayvan eti yemiş gibi yemek yiyor ya.
Sen git şurada otur.
Tövbe.
Sen gel şurada otur.
Bu arada altta bak ne buldum.
O anahtar bir işe yaramıyor. Bize kalpli anahtar lazım.
Kalpten zaten yerini biliyoruz arkadaşlar.
Hani biz oynamıştık ya kalpli anahtar şurada.
Diğer videoda göstermiş. Ha evet, oraya şey yapmıştık, açmıştık.
Dur bir saniye, ben ne yapıyorum lan? Bebeği besleyeceğim.
<laughs>
Hemen şuradan besleyelim bebeğimizi.
Zıkkımla.
Neyse zaten orada. La alıp tekrar fırlatmam lazım. Gideyim lan. Tamam. Şimdi şey yapacağız.
Şurada şurada. Vazonun içinde Taha.
Ha doğru ya, şey almayı unuttum. Kalpli anahtar. Yukarıya çıkıyoruz. Şimdi işte en korkunç kısımlardan biri olan, hayır, en korkunç kısımlardan biri olan bir yer.
Hayır, korkunç değil burası. Ha aynen arkadaşlar, tam burada kalmıştık. Şimdi gözümüzü kapatabiliriz.
Evet, şimdi oynuyoruz. Yok yok, şimdi bir şey olmuyor.
Burası neresi ya? Ay tamam, burada kesin.
Şuradan yana dönüyoruz. Hep ben burayı şaşırıyorum. Nisa seninle bu kısımları oynamıştık da arkadaşlar bir şey diyeceğim de şu kapı oynamıştık ama sen gitmişsin sonra bir kere yaptıktan sonra.
Hayır tamam, burayı oynamadık. Ha, aynen arkadaşlar.
Burada arkadaşlar bu kapıdan giriyorsunuz. Kapı kilitli. Buradan çıkıyorsunuz kapıdan. Harika bir şaheser ya.
Aynen, çok mantıklı.
Mantıklı bence.
Burada mı olay ne ya? Olaylar. Lan bebeği niye attın?
Oğlum yürü git.
Oha.
Al.
Öldü.
Sevmiyor mu lan bunu? <laughs> Arkadaşlarını sevmiyormuş. Tamam şimdi gidiyoruz.
Burada bir şey mi vardı? Lan yine mi sen?
Oğlum sen nasıl geldin buraya lan? Seni yatağa götürmek mi?
Altta bebek deyip sızmıştır orada.
<laughs> Veya ışınlanmıştır.
Hayır, alttan sızmıştır. <laughs>
Buranın kapısı yok. Buranın kapısı yok lan.
Vay canına. Bak yine geldik buraya.
<laughs> Oy.
Oha, oha tabloyu gördün mü az önce?
Alma diyor. Yapma. Lan. Yapma.
Yapma.
Yaparsam ne olacak? Neyse al.
Alınca ne olacak harbiden?
Bilmem.
Ay. Bak. Altına zıplamış ya. Ne olsun kafamıza?
<laughs> Ya bu şey Nisa şey benzine roket takmış bizden habersiz. Kapıyı deldim kapıyı. Hadi inşallah ölürsün. Oyun bugün biter mi? Devam et diyor. Ah, televizyonlara bakmayacağız. Hayır. Hayır. Hayır, hayır, hayır.
Ya. Kafanı kaldırıp geçeceğim.
Baştan bir şey yapsın. Harbiden ben yukarıya doğru niye bakmıyorum lan?
<laughs> O. Kafanı kaldır. Ben kendi gözümü kapatıyorum. Kafanı kaldır burada. Ha, aynen yana bak mantıklı. Oh, tamamdır. Lan. Diyor ki sen uykulu hissediyorsun diyor.
Daha fazla yok herhalde. Heh.
Heh, buradan olacak. Ay.
Oha.
Bu ne lan?
Kötü çocuk diyor. O çok tarih neydi unuttum. Burada olaylar var sanki ama.
Arkadaşlar valla korkuyorum, devam hiç izlemedim. Buranın devamını hiç bilmiyorum. Bu sandık ne işe yarıyor lan? Ne?
<laughs> Lan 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 lan. Yine mi sen? Osuruk çuvalı. Eyvah.
Aa bak burayı biliyorum işte.
Korkunç mu? Korkunç ne ya? Korkunç mu? Ben hiç korkmuyorum.
Oyun burada bitiyor galiba. Nisa ne yazıyor? Hızlı, sesli oku. Nisa Türkçesini okusan.
Anlayamıyorum. İngilizcem o kadar iyi değil. Başka bölüm yok mu? Sen yine mi geldin? Korkunç değil ya. Değil mi? Arkadaşlar göründüğü kadar kolay değil. Onu söyleyelim size.
Aynen. Nisa sen oynamak ister misin?
Gerçekten. Hayır kalsın. Bir kere oynamaya çalıştım, o kadar zordu ki. Kamerayı çevirmesi bile zor abiciğim.
Nisa kamerayı bile çeviremiyor.
Ya yanlış taraftan gidiyorsan ya diğer taraftan gideceksen.
Yine mi sen ya? Şunu almayacağız.
Sen mi uyuyacaksın acaba?
Değil mi?
Ha?
Ha.
Hı.
Ama yatağa da koymam. Yok, yatağa koymayacağız işte.
Atla. Bebeği at çıktın aşağı olabilir mi acaba? Bebeği at bir de aşağı.
Ha bebeği aşağı atacağız.
Ha işte diyorum mu? Dur bakıyorum.
Tövbe tövbe, ben bunu akşam görsem korkarım. Nisa, dün gece ben uyuyamadım bu oyun oynadıktan sonra. <clears throat>
Hı?
Tamam. Gidelim.
Yalnız kaybettim. Afraid.
Okey ne lan?
Ne bileyim ben. Ne yazıyor lan? Allahu Ekber.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bundan mı korkacağız lan biz? Oo, oradan kaçacağız. Yine mi sen?
Oğlum yine mi seninle uğraşacağım?
Tamam tıkla uyan. Oo, buradan devam edeceğiz. Evet, buradan devam edeceğiz.
Korkuyorum ben artık yani.
Telefon yapıyorum sopayla döverim geldim.
Yaren gider misin?
Yaren dur.
Ay tövbe tövbe.
Yaren dur. Lan o neydi?
Bilmiyorum. Hiç bakmak da istemiyorum. Hiç uğraşmayacağım. Yaren git altına yapacağım.
Neden?
Kaç daha kaç.
Din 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 din.
Sağ sol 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 sol. Oo, iyi karar verdim ha. Aha!
Ah be.
Sana göre değil dedik yani. Ben de deneyim mi?
O bebek neden korkunç?
Tamam.
Bismillahirrahmanirrahim.
İşte bizim oynadığımız oyunda canavar böyle oluyordu yani.
Bir dakika ellerimi biraz yıkayayım.
Sana izlettiğim videoda.
Ay şey yapayım, kurutayım. Çok terli.
Canavar böyle oluyordu.
Lan tıkla artık. Allah'ım bismillah.
Git hadi.
Not not. Not not not.
Ya hadi.
Bismillah. Şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar. Ne var?
Nisa bir videoyu durdursana. Videoyu durdur bir.
Niye?
Benim gidip gelmem lazım arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar devam ediyoruz.
Bismillah. Nasıl açılıyor?
Nisa oynuyor. Üstüne tıklayacağım. Bak bu sefer öğrenmişsin biraz. Nisa böyle hiç şey yapma. Exit'a gideceksin. Kaç şuradan. Hiç bekleme. Şuradan.
Biliyorum taco.
Eğil eğil eğil. Bunlar ne? Don't leave. Kaçma.
Kaçamaz.
Buradan.
Lan çıkamıyorum. Ay.
Oha lan benim geçemediğimi geçti.
Geri git diyordu ama.
Hayır Nisa orada şey yalan o. Bu taraftan.
Ne var ne bakıyorsun dayı? Nasıl oynuyorum ama?
Git oradan git git git.
Ah.
Bitti mi? Ver.
Arkadaşlar. Koş küçük tavşan sen. O ne demekti ya?
Yani son.
Aa.
Bitti mi?
Oynadığınız için teşekkür ederim diyor.
Evet arkadaşlar, oyun burada bitmiştir.
Yeah, nasıl oynadım ama?
İyi oyunun gerçekten.
Yeah.
Arkadaşlar bayağı zorlandık yani, kolay gelebilir ama bayağı zorlandık. Sizi seviyoruz. Görüşmek üzere. Umarım videoyu beğenmişsinizdir.
Kanala abone olmayı
Like atmayı unutmayın.
Evet.
unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar açıklama kısmına açıklama kısmında oyunun adını yazıyorum. Oynamak isteyen varsa oynayabilir. İlk başta normal halinin bitirmesi gerekiyor. Seviyorum. Görüşürüz.
Ben de seviyorum. Hoşçakalın.